Videoların izleniyor ama kimse seni tanımıyor mu? İşte tam olarak da bu yüzden kişisel markan büyümüyor. Bugüne kadar birçok içerik üreticisi niş üzerine kurulu çok büyük kitleler inşa etti. Haksız da değillerdi çünkü sosyal medya algoritmaları hepimizi bunu yapmaya itti. Ama bu içerik üreticilerinin kişisel markalarının zayıf olduğunu görüyoruz. Bu içerik üreticileri gün geldiğinde ve niş değiştirmeye çalıştıklarında kitle desteği kayboluyor. Mesela birisiyle ilgili örnek veriyorum. Yoga hareketleri öğrenmek için takip ediyorum ama başka bir şey yapsa takip etmem diyorsanız işte o insanın kişisel markası yeterince güçlü değildir. Çünkü sizin kafanızda o insanla ilgili bu insan yoga hareketleri gösteriyor. Ben bu insandan bilgi alıyorum. O insanın kim olduğundan ziyade o insanın verdiği bilgi benim için daha kıymetli diye bir mantık kurmuşsunuz demektir. Mesela ben de bir dönem yemek tariflerine sardım. Mekan önerileri paylaşıyordum. Ama fark ettim ki o dönemde ben herhangi bir içerik üreticisinden farksızdım. Bir sürü insan yemek yapıyordu. Bir sürü insan yeni mekanları keşfediyordu. Ve insanlar orada bana değil verdiğim bilgiye ya da bir şeyin viralitesine bağlıydı. İçeriklerim işe yarıyordu. İzlenmesi de iyiydi. Çünkü yemek tarifleri, yemek içerikleri her zaman birkaç adım önde oluyor sosyal medyada. Ama insanlar içeriği tüketip geçiyordu. Kimse bu kişi başka ne yapıyor, ne düşünüyor, neler paylaşıyor diye düşünmüyordu. Beni takip etse etse bu insanlar yeni yemek tarifleri ya da yeni mekanlar paylaşırsam takip edeceklerdi. Yani orada bir fayda vardı ama bağ yoktu. Bu da benim aslında bu işe başladığımda en başından beri yapmak istediğim şeyin çok karşısında bir şeydi. Bunun bana ve yaratmaya çalıştığım kişisel markama zarar verdiğini fark ettim. Herhalde bir sene sonra falan da tamamen yemek paylaşımlarından vazgeçtim. Çünkü kişisel marka dediğimiz şey sadece bilgi faydası temeline oturmamalı. İnsanların sizi tanımasına, sizinle özdeşleşmesine olanak sağlamak demek. Kişisel markayı oluştururken de sadece bir tane nişe bağlı kalmak uzun vadede içerik üreticisi için ciddi bir burnout'a sebebiyet verebiliyor. Ve ondan sonra o nişe bağlı kaldıkça da o nişten çıkabilmek ya da farklı şeyler yapabilmek çok daha zor hale geliyor. Çünkü siz tek bir yere odaklanmışsınız. Herkes sizi onun için takip etmiş ve siz artık onu yapmak istemiyorsanız ciddi bir strese giriyorsunuz. Ben bunu nasıl takipçilerime paylaşacağım? Beni sadece bunun için takip eden bir sürü insan var. Ben o insanlarla acaba yeteri kadar bağ kurdum mu? O bağ kuramadıysam takipçim yarı yarıya azalabilir mi? Bir sürü şey geçiyor insanın kafasından ister istemez. Bu noktada da bence artık günümüzde bir nişin olsun nişe tutundan ziyade konuya değil de hikayeye odaklanmaya geçti. Sosyal medyada kendin olarak içerik üretirken önce kendine bir keşif alanı açıp bundan keyif almak gerekiyor. Çünkü hikaye odaklı bir yaklaşım seni tek bir konuya sıkıştırmaz aslında. Kendi yolculuğunu bir nişe bağlı kalmadan anlattığındaysa insanlar verdiğin bilgiden bağımsız olarak seni gittiğin her yerde takip etmeye devam eder. Mesela bununla ilgili bence harika bir içerik üreticisi örneği var dünyada. Emma Chamberlain. Ben bu kızı herhalde 20 bin abonesi falan varken takip etmeye başlamıştım. Ve kızın kendine özgü oluşu ve karakteri zaten herkesin onu takip etme sebebi oldu. İlk başta YouTube'da kahve yaparken, alışverişe çıkarken, odasını toplarken çektiği vloglarla başladı ve hayatımıza böyle girdi. İnanılmaz rahat, yeri geldiğinde geğiren, Hiçbir şekilde bundan utanmayan, kendini olduğu gibi gösteren bir insan olduğu için kocaman bir markaya dönüştü. Emma'nın yıllar içinde geldiği nokta zaten inanılmaz. Yani Prada'larla falan işbirlikleri, Met Gala'larda, kırmızı halılarda bir sürü tasarımcının onu giydirmek için sıraya girdiği bir noktaya geldi. Ve bu kız her değiştirdiği içerik formatında yine de takipçilerini arkasında kendisiyle beraber götürdü. Bunun sebebi de kişisel markasının çok güçlü olması. İşte bu yüzden hikaye odaklı bir içerik üreticisi olmak seni tek bir nişe sıkıştırmadan büyütebiliyor. Çünkü insanlar artık sadece ne anlatıyorsuna değil, kim anlatıyor sorusunun cevabıyla da ilgileniyor. İşte bu yüzden hikayeyi merkeze koymak bu kadar önemli. Peki buraya kadar her şey tamam ama kendi hikayeni nasıl daha net anlatacaksın? Bu önemli bir soru. Burada da yapay zeka devreye giriyor. Yapay zekayı sadece hız kazanmak için değil, aslında seni açacak bir asistan, bir yol arkadaşı gibi düşünebilirsin. Kafan tıkandığında sana yeni fikirler veriyor. Kendi deneyimlerini daha anlaşılır ve akıcı bir şekilde kurgulamanı sağlıyor. O yüzden de yapay zekayı bu süreçte yerinde ve dozunda kullanmak çok kıymetli. Çünkü sen anlatmak istediğin birçok şeyin altında ezilebilirsin. Hangisini önceliklendirmen gerektiği, neyi ne şekilde anlatman gerektiği konusunda kafa karışıklığı yaşayabilirsin. Tam olarak da burada yapay zeka çok güzel bir şekilde devreye giriyor. Şimdi ben size bunu nasıl yaptığımı bir şablon üzerinden yapay zeka ile beraber anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada bahsettiğim gibi 3 tane ana şablonumuz olacak. Bunlardan ilki hedef artı hayat durumu. Ne demek bu? Kendi hedefini, ulaşmak istediğin bir yer varsa o ulaşmak istediğin yeri mevcut hayatınla harmanlayarak bir hikaye anlatıyorsun. Bu arada bütün bu promptlara erişmek istiyorsanız açıklama kısmında bırakacağım bir form var. Onu doldurursanız mailinize otomatik olarak gelecek. Aklınızda olsun. Şimdi buradaki benim oluşturduğum şablon üzerinden bu promptu kişiselleştirerek bize ChatGPT'den bir şey yazmasını isteyelim. Bana bu hedefe giden yolda hikayemi izleyicilerle bağ kuracak şekilde anlatmam için bir içerik akışı çıkar diyoruz. Mesela harika bir taslak çıkarttı şu an bana. Hook'um var, nedenim var, motivasyonum, zorluklarım, korkularım var. Ve sonra harekete geçtiğim ilk adımım var. Daha sonra mikro başarılarım, şu anda neredeyim ve topluluk oluşturmak için bir çağrı metni eklemiş. Mesela ben bunu bir YouTube videosuna dönüştürebilirim ya da bunu alırım. İlk adım kısmında ufak bir boşluk bırakırım. Yani bir merak uyandıran bir şey bırakırım ve kısa format bir içeriğe dönüştürüp ilk adımımı şöyle atıyorum. Sen de beni takip et geri kalanını izlemek istiyorsan gibi bir şey eklerim, bir call to action eklerim ve sonrasında ikinci videoya geçebilirim gibi düşünebilirsiniz. İkinciye geçiyorum. İkincisi ise geçmiş kimlik ve şimdiki dönüşüm. Eskiden kimdin, şimdi kimsin sorusunun aslında burada yanıtını arayacağız ve bunu hikayeleştireceğiz. Mesela gastronomi okuduğunuzu düşünelim. Bir zamanlar yemek yapmayı çok seven bir gastronomi öğrencisiydim. Şimdi ise kendi yemeklerimi yaptığım bir YouTube kanalım var ve 100.000 aboneyi geçtim. Örnek veriyorum. Buradaki bu dönüşüm insanların sizinle bağ kurabileceği bir hikaye anlatıcılığına dönüşebilir çok rahatlıkla. İnsanlar artık herkesin hayatında bir başarıda, bir başarısızlıktan sonra ayağa kalkmada, Bu tarz değişim dönüşüm hikayelerinde onların yanında izleyici olarak yer almayı, yeri geldiğinde motive etmeyi çok seviyor. Böyle bir reality show gibi düşünebilirsiniz bunu. O yüzden de bu ikinci şablon da inanılmaz aslında hikaye anlatıcılığında işe yarayan bir sistem sosyal medya için. Buradaki olay zaten içeriğin baştan sona yapay zeka tarafından yapılması değil. Burada bizim kafamızı açacak yapay zeka. Mesela burada güzel bir hook veriyor. Başlangıcı, kırılma anını, ilk adımı, sonra başarısızlığı, yani böyle inişiyle çıkışıyla insanları videonun sonuna kadar tutabilecek bir akışı bize yaratıyor. Bunun içeriği zaten bizde saklı. Çünkü bu bizim hikayemiz. Buradaki akışta sadece başlıklara bile bakarak kendi başımıza zorlandığımız yerleri, kırılma anlarımızı, yükseldiğimiz yerleri kendi hikayemize göre özelleştirebiliriz tabii ki. Üçüncü ve son şablonumuzsa değer ya da amaç ve dış gerilim. Bu ne demek diyeceksiniz? Kendi değerinizi ya da amacınızı dışarıdaki bir zorlukla çarpıştırmanız. Mesela ne olabilir? Diyelim ki benim için özgürce içerik üretmek çok önemli. İstediğim şekilde içerik yapmayı çok seviyorum. Ama beni burada ne zorluyor? Sosyal medya algoritmaları. Çünkü hep aynı formatı dayatıyor. Reel'ı önceliklendirmen lazım. Başa hook eklemen lazım. Ben belki onu eklemek istemiyorum. Bu benim bir çatışmam ve ben bunu hikayeleştirebilirim. Yine aynı şekilde burada bunu da hikaye çatısı haline getirerek bir akış çıkar diyoruz. İzlenmek mi, içinden geldiği gibi üretmek mi diye bir soruyla başlamış. Yine burada hook, geçmiş, çatışmayı veriyor, denemelerimi veriyor. Bununla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve sonra dönüşüm noktamı paylaşmamı istiyor ve sonra da çağrıyla karşı tarafa sen de bu konuda ne düşünüyorsun? Sen de böyle zorlanıyor musun? Hep beraberiz vurgusunu veren de bir final öneriyor. Aslında böyle birazcık farazi örneklerden gittik ama ben bu her şablon için yaptığım içerik serilerinden bahsetmek istiyorum. Mesela ben hep bir noktada yurt dışında yaşamak istiyordum ve İstanbul'da da çok güzel bir konfor alanım vardı ve bu yüzden de sürekli olarak bunu erteliyordum. Ama şu an 1,5 yılı aşkın süredir Hollanda'da yaşıyorum. Bu gerçekleştirmek istediğim hayali gerçekleştirdim ve bu hedef ve mevcut durum kontrastı benim buradaki yeni hayatımı insanlara anlatabileceğim bir hikayeye dönüştü. Ve bununla ilgili de içerik serisi ve serileri yapmaya devam ediyorum. Gerek YouTube'da gerek Instagram'da ve TikTok'ta olsun. İkinci geçmiş kimlik ve şimdiki dönüşümde ise benim şöyle bir hikayem var. Eskiden 110 kiloydum ben ve artık bu benim sağlığımı etkileyen bir noktaya gelmişti. Kendimi hiç mutlu ve iyi hissetmiyordum. Bu hikayeyi YouTube'a taşımak istedim ve tüp mide ameliyatım sonrasındaki sürecim, geçirdiğim deri ameliyatım, bu süreçlerimi tüm çıplaklığıyla paylaşmak istedim. Açık ve net bir şekilde daha önce hiç çekilmemiş bir formatta anlatmak istedim. Çünkü insanlar zayıflıyor ve bir süre sonra bunun psikolojik yüklerini, fiziksel olarak değişimlerini, bununla ilgili ne yapıldığını başka birinden görmelerinin işe yarayacağını düşündüm. Yani benim geçmiş kimliğim ve şimdiki dönüşümüm başkalarına yardım olabilecek bir içerik serisine dönüşmüş oldu. Son olarak değer veya amaç ve dış gerilim şablonu içinse mesela benim için sosyal medyada her zaman samimi olmak, mümkün olduğunca kendimi filtresiz bir şekilde anlatabilmek en büyük önceliğim oldu. Ama biliyorsunuz sosyal medyada hep çok uzunca bir süre kusursuz, mükemmel insanları gördüm.
Ve sanki içeriklerin izlenmesi için daha pürüzsüz, daha kusursuz, daha mükemmel hayatların olması gerekiyordu. Ve bir noktada şunu fark ettim. Yani ben izlenme mi benim için daha önemli yoksa olduğum insan gibi gözükmek mi? Tabii ki olduğum insan gibi gözükmek benim için daha önemli. O yüzden de hayatımı mümkün olduğunca filtresiz, samimi bir yerden paylaşmaya başladım sosyal medya yolculuğuma. Böyle başladım yani. Çünkü bana kalırsa insanlar gerçek hikayelerle bağ kuruyor. Zaten son zamanlarda bunu artık içerik üreticiliğinde ciddi şekilde de görüyoruz. Gerçek olamayacak kadar mükemmel hayatlarla bir bağ kurulmuyor. Maksimum eşe dosta yollanıyor. Algoritma onu aa çok fazla paylaşıldı diye gördüğü için öne çıkarıyor, izleniyor. Rage baiting oluyor. İnsanlar yorum yazıyor. Yani bizim çok fazla yerdiğimiz, laf attığımız insanlar da bu şekilde büyümüş oluyorlar sosyal medyada gibi bir durum söz konusu. Anlattıklarımı toparlamak gerekirse benim kendi kişisel yolculuğumda sadece bir şey izleniyor ya da viral oldu diye bununla alakalı içerik üretmek beni yolumdan uzaklaştırdı ve yapmak istediğim şeylerden de uzaklaştırdı. Hatta kendimden uzaklaştırdı, yani sosyal medyadaki kimliğimden uzaklaştırdı. Ve bu aynı zamanda sizin kişisel markanızın güçlenmesinin de önüne geçecek ve hatta sizi zayıflatacak bir şey. O yüzden sadece izlenme için değil, uzun vadede hepimizi, seni mutlu edecek şeyleri üretmek de önemli. Kişisel olarak bu tatmini yaşayacağımız şeyleri yapmamız gerektiğini düşünüyorum. İleride başka bir şeyler yapmak istersin, başka bir konsepte içerik üretmek istersin, nişini değiştirirsin ve bunun için bugünden aslında bunun zeminini hazırlamak gerekiyor. Kişisel markamız ne kadar güçlü olursa bu bizim bence hem işbirliği potansiyellerimizi, kendi markamızı yaratmanın gücüyle bunun gücünü sırtımıza alarak ilerlediğimiz bir yolda yapabileceğimiz işlerin imkanlarının da büyümesini sağlar. Aynı zamanda da ileride daha farklı bir şeyler yapmak istediğimiz zamanda da takipçimizin, topluluğumuzun bizimle beraber gelmesini sağlar. Siz içinizden gelen şeyi yaptığınız sürece zaten üretmeye de devam edebileceksiniz. O yüzden çok fazla metriklere, algoritmalara takılmadan kendi hikayenizi, kendi dönüşümlerinizi, anlatmak istediğiniz şeyleri anlatmaktan çekinmeyin, geride durmayın. Moralinizi bozmayın izlenmeler düşerse. Bu duygusal kırılma noktalarında ayakta kalabilmeyi öğrenmemiz lazım ki kişisel markamızın gücüne güç katalım ve bu markayı daha ileriye taşıyabilelim. Yani sonuç olarak kişisel marka aslında hikayeler üzerinden büyüyor. Ama hikayeyi anlatabilmek için de önce düzenli ve sürdürülebilir içerik üretmek gerekiyor. Eğer ki kendi markanızı kurmak, büyütmek ve düzenli olarak içerik üreterek bunu yapmak istiyorsanız buradaki videoyu izleyerek detaylıca anlattığım sistemimi de öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda içerik üretimi konusunda stratejik bir desteğe ihtiyacınız varsa da birebir danışmanlıklar veriyorum. Aşağıya bırakacağım mail adresi üzerinden de benimle iletişime geçebilirsiniz böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Umuyorum video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.